Yok musun ey? Aman aman yok musun? Senden vazgeçtim yar yar, senden vazgeçtim. Senden vazgeçtim yar yar, senden vazgeçtim. Sen istemiyordum valla, senden vazgeçtim. Senin yolunda Sinan, senden vazgeçtim. Güzel mi dede? Ekmek yani kendime motor alacağım dede.
Güzel güzel ama. Ey, ne motoru?
Ben sakatım motor. Üç teker var ya.
Ee, iyi.
Babam dedim al bir tane, Kasım arabanı niye almıyorum?
Söyle bir tane daha söyle hadi.
Aman bir fukara, la fukara, la fukara, fukara. Aman fukara, dam fukara, fukara, la fukara, fukara, aman fukara. Aman derdim kalmışlar fukaralar ay. Aman gülmesin, gülmesin. Aman aman gülmesin. Aman aman gülmesin. Sana da yaptırdım ortadan diyem. İçini bir gelin geldinden diyem.
Şimdi
El aman aman vallahi yaman. Aslanı çakaman, bulduran zaman, bulduran zaman. El aman aman, ağlarım yaman. Yarime gurbette gitti zaman, gitti zaman. Dururururun, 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 dururururun,
Hiç saçını yan bağlama.
durururun. Yüce dağ başında şan yuvası, şan yuvası, bizim çektiğimiz Sinan belası. El aman aman, ağlarım yaman, aslanı çakaman, dolduran zaman, boğduran zaman. Güzel mi? Kına yakmış eline, şam takmamış beline. Kına yakmış eline, şam takmamış beline. Ben senin hayranının kurban olan diline. Le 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 gül canı, bu cana ne hayranı, kara gözlü ceylanı. Sen beni sev, hayranı, sen beni sev, gül canı. Dolu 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 dolu. Kına yakmış eline, şam takmamış beline. Senin hayranının Yeter mi? Yeter mi dayı?
Yeter yeter.
Dayı burada bir şeyinizi unutma dayı.
Ayağına sağlık.
Dayı burada bir şeyini unutma. Tamam abi.
Hamal gel.